Merhaba arkadaşlar, ben Özlem Taş. Helicobacter pylori nedir? Belirtileri nelerdir? Nasıl tedavi edilebilir? Helikobakter, mide ve mide duvarlarında yerleşen patojenik bir bakteridir. Bulunduğu yerlerde kronik enflamasyona neden olur. Bununla kalmayıp mide iç yapısını bozarak tahriş ve yaralara sebep olabilir. Bu durum ilerleyen dönemlerde kanser riskini artırır. Belirtileri nelerdir? Sebebi bilinmeyen şiddetli karın ağrıları, bulantı, hazımsızlık, akut enfeksiyon. Bu semptomlar kronikleşerek devam eder. En kötü tarafı çok çabuk direnç kazanır. Helikobakteri tespit edilen bir mideye sahip iseniz acilen önlem alınması gerekmektedir. Harekete geçip bentonit ve kurkuminli bentonit kullanılması gerekmektedir. Antibiyotik tedavileri helikobakter bakterilerini öldürürken direnç kazandırır. Dolayısıyla güçlü bir şekilde geri dönmelerini sağlar. Bentonit ve kurkuminli bentonit hiçbir bakteriye direnç kazandırmaz. Onları tutar, hapseder ve doğal yollarla atılımını gerçekleştirir. Detaylı bilgi için benimle iletişime geçebilirsiniz.